Bu sefer merceği yine özellikle önümüzdeki haftaya tutuyoruz. Ben bu videoyu yirmi dört Ekim Cuma günü çekiyorum. Önümüzdeki hafta yine çarşamba günü yirmi dokuz Ekim'de kesinleşecek olan bir göstergeden bahsedeceğim sizlere. Ama özellikle de sanki de bu etkileşim haftaya salı gününü, yani yirmi sekiz Ekim'i daha fazla etkileyecek gibi. Gelin bakalım neymiş bu etkinin açığa çıkarabileceği olasılıklar. Özellikle de motivasyon arayışı içerisinde olanlar, enerjisini kanalize etmekte zorlananlar ve dolayısıyla enerjisini bir konuya ya da hedeflediği konuya kanalize etme arzusunda olanlar, beni iyi dinleyin çünkü yirmi sekiz Ekim günü size bu konuda destek sağlayabilir. Özellikle yirmi sekiz Ekim günü diyorum. Bu konuda size destek sağlayabilir. Şimdi aslında şöyle geniş tutalım zaman dilimini. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ekim diyelim. Ama özellikle şöyle fosforlu kalemle yirmi sekiz Ekim'i halka içine, yuvarlak içine alıyorum. Neymiş? Akrep'teki Mars'la Satürn, Balık'taki Satürn'ün yüz yirmi derecelik uyumlu açısı tam da yirmi dokuz Ekim akşamı kesinleşiyormuş. Zaten yirmi dokuz Ekim'e dair başka bir uyarı vermiştim. E, Merkür-Uranüs karşıtlığı da aynı gün kesinleşecekti. Merceği o göstergeye tutup bazı yorumlar yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Bir önceki video ona dairdir. Şimdi ise bu göstergeye şöyle merceği tutuyorum ama özellikle salıdan bahsedeceğim bu bağlamda. Şimdi bu etkiyle birlikte özellikle de salı günü, önümüzdeki salı günü diğer göksel kombinasyonlar ve göstergeleri de inceleyerek salı günü diyorum. Enerjiyi toparlama, enerjiyi odaklayabilme, daha doğrusu odaklanabilme, kendimizi bir konuya odaklayabilme ve neyse hedefimiz o hedeften şaşmama şansımızın yüksek olabileceği etkileri açığa çıkarabilir bu Mars ve Satürn arasındaki bu güzel etkileşim. Motivasyonumuzu, kararlılığımızı, odak isteyen konularla bağlantılı başarı şansımızı da arttırabilir. Özellikle bir diyetisyen olarak da söyleyebilirim. Bir diyete başlamak ne ister? Hep söylüyoruz çünkü. Genellikle zor başarılan bir şey. Kararlılık ve motivasyonu ister orada değil mi? Sürdürülebilir bir motivasyon alanı yaratmak ister. O nedenle birçok kişi diyete başlar. Yani hepimiz için geçer. Diyete başlar. Bir ay sonra bırakır. Şanslıysa belki üç ay, dört ay sürdürür. Sonra ama bir şekilde demotive olabilir. Ya da pazartesi diyete başlar, salı günü bırakır. Yani o nedenle özellikle diyet mevzusuyla bağlantılı olarak da önümüzdeki hafta salı gününü belki bu bağlamda değerlendirebilirsiniz. Bu genel etkilerdir ama harita üzerinden yorum yapmadığımın yine altını çizeyim. Burada genel göstergelerden kendi yorumumca bahsediyorum sizlere. Sonrasında Mars zaten yöneticisi olduğu Akrep Burcu'nda seyahat ettiğinden gücümüzü odaklama, gücümüzü bir konuya kanalize etme ve sürdürülebilirlik fırsatlarıyla buluşma açısından artık konu her neyse çok daha aslında e, olumlu etkiler çalışacak gibi görünüyor. Burada Bir de Zübenel Akrabi yıldızı var. Tabii Mars'ın kavuştuğu. Şöyle genel bir yorum da yapabiliriz. Esasında neyse bu, başlayacağınız ya da adım atacağınız ya da adım atma niyetinde olduğunuz ya da sürdürmeyi istediğiniz, sürdürmeye niyetli olduğunuz konu. Eğer değişime yeterince istekliyseniz değişeceksiniz. Yani değiştirecektir sizi. O nedenle diyet örneği verdim. Eğer artık sağlıklı beslenmeyi benimsemek, o yolculukta sadece bedenen değil, diğer yani ruhunuzu, zihninizi vesaire de düşünerek yol almak istiyorsanız, komple bir dönüşüm istiyorsanız, çünkü akrep temasından zaten bahsediyoruz. Derin dönüşümdür değil mi akrep? Evet, bu başlayacağınız şey sizi hedefe götürebilir. Hedefe götürme şansı daha yüksek olabilir. Ya da bir işe atılacaksınız, atılım göstereceksiniz belki ya da parayla ilgili bir durumla alakalı bir girişim göstereceksiniz. Evet, sürdürülebilirlik şansı, uzun vadeye yayılma şansı yüksek olabilir. Bir de tabii Satürn retrodur. Karmik hak edişler de var bu bağlamda. Şöyle de olabilir. Uzun zamandır denediniz denediniz o mevzuyla ilgili bir şey bir türlü başarıya ulaşmadı. Şimdi o konuyla alakalı adımı atarsınız belki yeniden ve bu sefer başarıya ulaşırsınız gibi de düşünebiliriz aslında. Bir taraftan da eski inançlarımızdan, hatalarımızdan, yapamamalarımızın belki getirdiği ya da doğurduğu olumsuz sonuçlardan da, olumsuz inanç kalıplarından da arınabilmek adına çok etkili zaman dilimleri. Özellikle salı günü değerlendirin. Artık neyse arınma sistemi için seçmiş olduğunuz yöntem, o yöntemi belki kullanarak işe yarayabilir. Bu bir işte e, niyet çalışması yapmak olur, terapiye gitmek olur. İşte evet ben şimdi kendimi işte tuzlu suyla yıkayacağım ve kesinlikle arın, arınıyorum bu X mevzudan demek olur. Neyse artık gerçekten sisteminizin evet dediği ve yüzde yüz değişime alan açmaya doğru sizi yönlendirecek olan şey neyse gerçekten inandığınız o işe yarayabilir. Yeter ki hani inanın, hedefe odaklanın, kararlı olun ve ilerleyin. Aksiyon adımı alarak pek tabii. Aksiyonsuz hiçbir şey olmaz. Adım atmazsak hiçbir şey olmaz. Bir taraftan da kolektif bazda büyük dönüşüme neden olabilecek yeni bir yol haritası çizilebilir. Onu söyleyebilirim sizlere. Benim genel yorumlarım bu şekildeydi. Bu göstergeye dair merceği bu göstergeye tutunca yorumlarım buydu. Şimdi bu göstergeye dair, yani merceğin bu odaklanışına dair burç yorumlarını yaptığımız zaman koçlar sizlere baktığımda artık özellikle para konusunda mı, yatırımlarla ilgili mi, yoksa artık kendi karanlıklarınızda o dönüştürmeniz gereken artık çöplerinizi bir şekilde dönüştürüp içsel aydınlığa ulaşmak mı, artık her neyse Konunuzla ilgili kararlılık ve motivasyonu ele alabilir ve bir şekilde harekete geçerek neyse o konuyla alakalı olarak hedefe doğru yol alabilirsiniz ve güzel çözümlemelerle de buluşabilirsiniz. Özellikle parayla bağlantılı belki çok daha böyle kalıcı, güçlü bir elde ediş söz konusu olabilir. Onu söyleyeyim. Boğalar sizlere baktığımız zaman özellikle evlilik, ortaklık, anlaşmalar, sözleşmelerle bağlantılı, özellikle ticari konularla bağlantılı, yurt dışı, yabancılar, eğitim, seyahatlerle bağlantılı belki bir anlaşma, bir ortaklık gündemde yer alacak, örnek veriyorum. Ya da yurt dışına taşınacaksınız, yeni bir kira sözleşmesi imzalayacaksınız ve işte yurt dışındaki evinizde oturmaya başlayacaksınız. Ve böyle bir girişim belki uzun vadeye yayılacak. Mesela öyle bir kontrat imzalayacaksınız işte o kiraladığınız eve ve bir de bakacaksınız ki on sene boyunca o evde yaşayacaksınız. Belki bundan on sene sonra olduğunda da bir de bakacaksınız, evet ben bu dönemde bu imzayı attım, bak senelerdir de aynı evdeyim gibi örneklendireyim sizlere. O bağlamda katkı sağlayabilir ya da yeni bir ticari oluşum, bir anlaşmaya imza atarsanız uzun vadeli olabilir. Özellikle salı günü, onu söyleyebilirim. İkizler günü, ikizler <laughs> özür diliyorum. İkizler İş, kariyer konularıyla bağlantı, özellikle kazançlar, alacaklar, verecekler, borç konularıyla alakalı olarak sizi destekleyebilecek bir döneme giriş yapabilirsiniz. Ha şöyle de çalışabilir. İş, kariyerle alakalı bir krediye girersiniz. Kredi uzun seneler e, sürebilir. Öyle çalışabilir ama sanki kazançlarla bağlantılı, daha olumlu yönden bakacak olursak, kazanç konularıyla bağlantılı olarak uzun vadeli kazanç elde edebileceğiniz bir girişim olabilir. Belki iş, kariyer alanınızı etkileyebilecek. Mesela şöyle bir örnek veriyorum. Şu anda işte Airbnb ön planda ya diyelim bir eviniz var. İşte o anlaşmayı yapacaksınız ve artık bir taraftan yani işinizi, gücünüzü de destekleyen bir pasif gelir elde edeceksiniz belki o aracılığıyla, Airbnb aracılığıyla, örnek verdim tamamen. Yengeç size baktığımız zaman özellikle böyle kalbinizin evet dediği, kalbinizi kıpır kıpır bir hale getirebilecek olan aşk, flört, evlilik temalarıyla alakalı olarak çok kalıcı, böyle net, sağlam etkili durumlar yaşayabilirsiniz özellikle salı günü. Ya da yeni bir ilişkiye başlarsınız salı günü, uzun soluklu bir ilişki olabilir, örnek veriyorum. Ya da çocuklarınızla bağlantılı bir girişim uzun vadeli olabilir. Mesela çocuğunuz yurt dışında eğitime başlar, uzun soluklu bir eğitim süreci olur gibi de düşünebiliriz. Aslanlar ise baktığımız zaman ev, emlak gibi toprakla bağlantılı yatırımlar konusunda belki desteklenebilecek bir zaman dilimindesiniz. Ya da yeni bir inşaata başlayacaksınız, örnek veriyorum. Uzun soluklu olacak, son derece kararlı olmanızı, motive hissetmenizi gerektirecek bir süreç olacak, örnek veriyorum. Ya da bazılarınız yeni bir eve taşınabilir, aile kurabilir, uzun soluklu enerjilerle destek sağlayabilir size. Bu yeni kurulu, kuruluşunuz ya da bu yeni kuruluş hayatınızda diyelim.
Başaklar, sizlere baktığımız zaman sanki böyle anlaşma, sözleşme, evlilikle bağlantılı, son derece kararlı, motivasyonla dolu bir gelişme var, bir karar teması var. Bazılarınız evlenebilir, hayatınızın aşkını bulmuşsanız aşk evliliği yapılabilir ve uzun soluklu sürebilir, örnek veriyorum. Ya da uzun bir aşk ilişkisi başlayabilir yaşamlarınızda ya da bir çocuk hamilelik haberi söz konusu olabilir gibi de düşünebiliriz. Terazi, sizlere baktığımız zaman para konularında çok kararlı, çok böyle belki daha hedefe odaklı bir zaman dilimi söz konusu. Özellikle salı günü değerlendirin. Salı günü yapacağınız yaratım, yatırımlar uzun vadeli, uzun vadeli güzel etkiler getirebilir, geri dönüşümü güzel olabilir belki sizlere. Bir taraftan da böyle belki bazılarınız ev, aileyle bağlantılı bir parasal girişimde bulunacak. Bir ev yaptırmak ya da ev satmak ve nakit elde etmek gibi size uzun süre yetecek bir nakit belki. İşi emlak sektörüyle alakalı olan teraziler için de destekleyici çalışabilir. Elinize güzel bir para geçebilir salı günü. Bir evi satabilirsiniz, belki güzel bir para geçerdi gibi düşünebilir. Ya da aileden güzel bir para alırsınız gibi. Akrepler, son derece kararlılığınızın, motivasyonunuzun, heyecanınızın, gücünüzün, fazlasıyla iradenizin fazlasıyla kuvvetli olduğu bir etki bu. Özellikle salı günü bu bağlamda çok yüksek etkiler var. Ne düşünürseniz, neye karar verirseniz çok kuvvetli bir enerji açığa çıkararak o karar verdiğiniz şeyin gerçeğinizle buluşma şansını fazlasıyla yüksek tutabilirsiniz. Spor yapmak, bedeninizi çalıştırmak ya da spora başlamak açısından da kıymetli vakitler. Yarım yarım bırakan ki, ki biriyseniz böyle spor temalarını belki bu zaman diliminde özellikle salı günü başlayacağınız bir fitness programı ya da işte fitness salonuna yazılırsınız vesaire ya da bir egzersize başlarsınız, bir spora başlarsınız. Uzun vadeli zaman hayatınızda yer alabilir. Yaylar, sizlere baktığımız zaman böyle karmik anlamda özellikle aileyle bağlantılı belki ya da bir şekilde şöyle diyeyim sizlere, fark edemediğiniz içsel bir güç doğabilir içinizde ve evet ben artık bunu hayatıma geçireceğim, artık bunu yapacağım diyeceğiniz bir enerji çalışabilir ve bir şekilde özellikle salı günü öz değeriniz ve dolayısıyla parayla ilgili ilişkiniz de bir şekilde o neyse artık kendinizi daha kararlı, daha böyle motive hissedeceğiniz mevzu o bağlamda o para ve öz değer alanınızda olumlu anlamda etkilenebilir. Salı gününe bir bakın bakalım ne olacak. Oğlaklar, sizlere baktığımız zaman hedefleriniz, hayalleriniz yolunda ilerleyebilmek adına çok daha kararlı olabileceğiniz ve böyle bir şekilde evet bunu artık yapıyorum ve sezgilerime de bu bağlamda güveniyorum diyerek belki adım atabileceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle salı günü bakın bakalım neler oluyor. Kovalar, kariyer, para konularıyla alakalı niyetlerinizin, dileklerinizin gerçekleşebileceği hem de gerçekleşirken çok uzun vadeye yayılabilecek bir gerçeklikle buluşabileceğiniz bu bağlamda bir etki çalışabilirsiniz özellikle de salı günü. Yani bir niyetiniz vardır, bir pozisyona gelmek gibi, örnek veriyorum kariyeriniz, kariyerinizde yükselmek vesaire. O gerçekleşebilir ve uzun vadeli yıllar boyunca o noktada kalabilirsiniz mesela diyebilirim sizlere. Kovalar, evet sizin için buydu yorumumuz, özür diliyorum. Balıklara geldiğimiz zaman balıklar, sizlere baktığımızda özellikle böyle belki yurt dışı eğitim, yayıncılık, hukuk konuları, ticari konularla bağlantılı belki bir adım atmayı düşünüyorsunuz. Belki bir kitap çıkarmayı düşünüyorsunuz ya da bir ticari mevzuya, ticari bir girişimde bulunmayı düşünüyorsunuz. Bu bağlamda son derece motive hissedebileceğiniz, kararlı hissedebileceğiniz ve bir şekilde bu niyetiniz doğrultusunda aksiyona geçebileceğiniz, belki bir arkadaşınızdan yana da bu bağlamda destek görebileceğiniz bir gün olabilir salı günü. Umarım hepimize güzel enerjileri, stabil enerjileri, güven dolu enerjileri getirsin bu etki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenin lütfen. Paylaşın sevdiklerinizle. Destek olursanız kanala sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.